Herkese günaydın. Bugün böyle bir enerjik selam vermek istedim. Çünkü enerjim yerinde. Çünkü öğlen uykusundan yattım. Öğlen bir güzel uyudum, uyandım ve kendime geldim. Şu anda da saat 5. Bizimkiler bir yarım saat 45 dakika sonra gelir. Yemeğim var. Eşim yemek yapmıştı. Ondan var. O kaldı. O yüzden yemek de yapmadım. Dedim ki Serpil madem öğlen uyudun, kendine geldin, hadi şöyle silkelen şu pijamalardan kurtul dedim. Ve pijamalarımı çıkartıp özüme döndüm. Şimdi çok iyi hissediyorum. Buranın düzenini değiştirdikten sonra şöyle sürekli olarak şunun başında buluyorum kendimi. Böyle gözümüzün önünde durması falan Ahmet Han için de çok iyi oldu. Eve bir kardeşinin geleceğinin artık çok çok farkında. Ama hani geri gidecek falan mı zannediyor <laughs> onu da bilmiyorum. Bir ömür bizimle yaşayacağını şey yapmaya çalışıyorum, ona adapte etmeye çalışıyorum. Burada az önce ürünlerim vardı. Onlarla birazcık şey yaptım, çekim yapmıştım. Şimdi size de göstereceğim hatta bebeğe neler aldığımı. Yalnız çocuğa hala bebek diyoruz. Yani bir adı var evet. Ama Ahmet Han'da da böyleydi. Yeni doğduğu zaman hemen böyle adapte olup <laughs> işte Ahmet Han nerede, Ahmet Han nerede diyemiyorduk da bebek nerede? Bebek uyudu mu? Bebek mi ağlıyor falan böyle sürekli olarak bebek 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 diyorduk. İşte şu anda da öyle <laughs> diyorum. Bir türlü daha ismine alışamadım. Hani ona o şekilde seslenme durumuna alışamadım. Hala bebek diyoruz. Ahmet Han'a da bebek diyoruz. Arada Alper diye söylüyoruz ama daha adapte olamadık yeni bir bireye. Neyse, bugün yemek yapmayacağım için süslendim dedim ya. İyiyim. <laughs> Yemek yapmayacağım için çok iyi hissediyorum. Bugün bir de oğluşumun yerli malı günüydü. Ona böyle kostümünü hazırladık. Biliyorsunuz zaten gördüğünüz karpuz kostümünde. Kostümünü hazırladık, gönderdik. Şimdi oradan video gelmiş.
Derlerine bakmaktanlar. Taktik olmasa şekerim mi yaptılar?
Alkış.
Fotoğraf gelmiş. Ahmet Han şiirini okuyor. Bir dörtlük vardı. Onu okumasını istemişti öğretmeni. Her çocuk böyle bir dörtlük ezberlemiş. Ahmet Han'a da karpuzla ilgili bir <laughs> dörtlük vermişti. Muhtemelen Diyarbakır'dan geldiğimizi biliyor öğretmenimiz. O yüzden <laughs> karpuzu seçti diye düşünüyorum. Ahmet Han da onu okuyordu videoda. Ne kadar çabuk büyüdü dedim, böyle izledim videosunu, duygulandım. Şimdi size aldığım birkaç ürünü daha göstereceğim. Kargo geldi. Onları da beraber açalım istiyorum. Bugün bol ürün göstermeli bir vlog olacak.
Buyurun.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Ayakkabıları ters giydik ama.
Neden?
Baksana bilmiyorum.
Anam.
Yukarıdaki kitap alacağız.
Evet doğru.
He, ne yapacaksınız? Bir daha söyler misin?
Tamam. Al bakalım. Ben bugün sana ilk paranı vereyim. Hadi biriktir bakalım. Al. İlk paran. Ay dur. Ha, biriktir.
İlk para da düştü.
Oraya biriktir. At bakalım. Tamam. Şimdi paran olmuş oldu bugünlük.
Evet.
Her gün böyle para biriktireceksin, tamam mı?
Evet. Bunun içine para biriktirip ne yapacaksın?
Yukarıdaki kitap alacağız. Sonra okula götüreceğim.
Ha, anladım şimdi.
İyi para.
Çok güzel olmuş anneciğim. Biz babişkomuzu gönderdik.
Olmadı.
Şimdi Ahmet Han'la beraber puzzle yapıyor Ahmet Han.
Anne bakmadım.
Bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Bakmıyorum.
Tada.
Sürpriz mi yaptın bana?
Evet.
Anne sen bakma diyor. Bunun hepsini kim yaptı ya?
Sen, ben.
Tek başına.
Evet.
Gerçekten sen var ya harikasın ya. Nasıl da öğrenmişsin puzzle yapmasını. Bunlar kim anneciğim?
Rafadan Tayfa.
Rafadan Tayfa şarkısı vardı değil mi?
Rafa. Evet. Rafadan Tayfa.
Hepsi burada bir arada.
Rafadan Tayfa.
Ağzını yerim.
Ben de takip.
Şimdi tamamlandı mı? Bakayım şimdi. Ahmet Han şimdi de kardeşinin kollarını unutmuşsun. <laughs> Onu da çiz hadi.
Evet.
Küçücük kolları olacak. Şimdi bana anlatır mısın bunu?
Anlatmak istemiyorum.
Neden?
Değil mi?
<laughs> Neden istemiyorsun? Hayır, hayır Ahmet Han. Hayır, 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 hayır. Ben seni taşıyamam anneciğim. Anneciğim ben seni taşıyamam. Ahmet Han, Ahmet Han. İn anneciğim, in, in papatyam. Ahmet Han. Ah.
<laughs>
Ama ben seni taşıyamam Ahmet Han. Ben baban kadar güçlü değilim ki.
Gitti sen alaka.
Ah, hayatta kalkamam. Mümkün değil.
Neden?
Mümkün değil. İn anneciğim hadi ne olursun. Hadi papatyam.
Bu.
Ahmet Han, Ahmet Han saçım, anneciğim saçım çok acıdı biliyor musun? İner misin?
Güzel.
Dur anneciğim. Önce ayağını indir, şu ayağını indir. Öbür ayağını. Önce şunu indir papatya.
Ama.
Hadi. Az önce bir kapı çaldı. Biz Ahmet Han'la beraber puzzle yapıyorduk. Onun öncesinde eşim aradı beni. Dedi ki ev sahibi gelecek. Yanında ustalar varmış. Başına çıksa başını ört dedi. Ben de kızdım. <laughs> Ne ustası ya bu saatte dedim. Kızdım, telefonda söylendim. Sonra hadi hadi sen kapıyı aç madem dedi. Sonra Ahmet Han'la böyle kavga dövüş kapıya doğru gittik. Sinirliyim böyle ustalar gelecek diye. Çünkü saat 9 ve ustalara kızıyorum bu saatte ne işleri var, kocam yok falan diye. Kapıyı bir açarsın.
Ben.
Kim? <laughs>
Sen.
Oh, aşkım o kadar heyecanlısın ki. Çok şaşırdım.
Bizimki hazırmış zaten ya.
Ben bayağı giyindim.
<laughs> Sanki bildiğin doğum gününe hazırlanmış bizimki.
Ay gelin.
Yok gelmeyecek de.
Ay. Siz gelin. Ay sen de gel diyeceğim de yazık tek başınasın. Ay çok şaşırdım.
Baba.
Usta deyince şaşırdın değil mi? Babacım bak yiğidi getirdim sana.
Sinirlendim. Usta dedi, sinirlendim.
Işık da yanmadı. Şurada ışık da yanmadı ya.
Tamam gel öpeyim şöyle.
Karanlıkta. Neyse Murat'ım da gelsin artık, kameraya çıksın. Çok gelemeyecek ama.
Aynen. Ayağına sağlık.
<laughs> Tamam bunlar geçsinler.
Anısı kalsın.
Ay çok şaşırdım, hiç beklemiyordum.
Haydi bakalım size afiyet olsun. Ben gidiyorum.
Hadi şimdiden mutluluklar.
Haydi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Ve ilk doğum günü pastam ve bir de ilk kutlayan. Kocamdan önce bile.
Artık biz kankiyiz.
İlk kutlayan Nergis elinde pastayla, yalnız şeyde Baki de gelmiş. Elinde kamera bir yandan bizi videoya çekiyor. Onu da koyacağım Baki'den aldıktan sonra onun telefonunda şeyler. Biz de şimdi oturduk, salep içeceğiz. Kahve yapayım diyorum. Yok ben içmeyeceğim diyor. Çay yapayım diyorum. Yok ben içmeyeceğim. <laughs> Dedim o zaman salep yapayım. Şimdi salep içeceğiz. Çocuklar da içeride oynuyorlar. Size de böyle göstermek istedim. Hem de anı kalsın bize de. Misafirlerimi gönderdim. Onlar gittikten sonra Ahmet Han'ı da yatırdım bir güzel. Şimdi kendimle baş başayım. Aslında yalnız değilim. <laughs> Şu anda sessizliğin tadını çıkarayım dedim ama sonra aklıma şunların etiketlerini hala kesmediğim geldi. Hazır etiket kesecekken de sizlere de neler aldığımı göstermek istiyorum bu süreçte. Son 1,5-2 haftada, evet son 1,5-2 haftada aldıklarım bunlar. Beklediğim kargolar vardı. Onlar gelmeye başladılar. Şimdi sizlere şöyle göstereceğim. Elbette ki Ahmet Han'dan kalan bir şeyler oldu. Ama çok fazla değil. Özellikle yeni doğan kısmı çok fazla değil Ahmet Han'dan kalanlar. Çünkü neden? Ahmet Han tam bir yaz bebeğiydi ve Diyarbakır sıcağında doğdu. 28 Temmuz Ahmet Han'ın doğum tarihi. Bu da kış bebeği olacak. O yüzden de yeni doğan takımların hepsi onunkisi müslin gibiydi, incecikti. Bununkisi de haliyle mevsime uygun olmak zorunda. Şimdi şöyle zıbınlar aldık. Bu zıbın biraz daha büyüdüğünde yine giyilebilecek bir zıbın. 3-6 ay diyor. Bunlar yıkanacaklar hepsi. Sonra şöyle bisiklet yaka mı dersiniz, atlet mi dersiniz? Açıkçası zıbın konusunda çok kararsız kaldım. Yani nasıl kararsız kaldım? Acaba içine uzun kollu mu giydiririm zıbını? Yoksa bu kıvamda hani atlet tarzı mı giydiririm diye bir muallakta kaldım. O yüzden ikisinden de aldım beşerli beşerli. Böyle bu şekilde atlet gibi zıbınlar ve şunlar da uzun kollu zıbınlar. Bunları Trendyol'dan aldım. Gerçekten çok güzel bir kumaşı varmış. Yani hiç de pişman olmadım. Şöyle <laughs> bu kadarcık mı olacak? Bundan daha mı küçük olacak bilmiyorum ama beni heyecanlandırıyor bu zıbınlar.
Yine bunlardan da 5 tane aldım. 5, 5, 10 yaptık. Çünkü en çok zıbın gidiyor yani. En çok zıbın kullanırız diye tahmin ediyorum. Şimdi bir en bayıldığım hastane çıkışına geliyoruz. <laughs> Şuna bakar mısınız? <laughs> Dur. Şuna bakın. Allah'ım yarabbim. Bu bizimle hastaneye gelecek olan bir takım. Bunu zaten size göstermiştim. Bir önceki vlogda görmüş olmalısınız. İsim yazıyor böyle nakışlı nakışlı. Ahmet Han'dayken yoktu. Ahmet Han'ın da taşlı vardı. Böyle taşlarla Ahmet Han yazılmış. İşte papyonu bilmem nesi, her yerinde A harfi. Onunkisi de öyleydi ama böyle nakışlı o zamanlar hatırlamıyorum. Ahmet Han da sanki çok eskide <laughs> doğmuş gibi anlatıyorum ama denk gelmedim yani öyle nakışlıya o zamanlar. Muhakkak vardır ama ben denk gelmedim. Ona böyle taşlı almıştık. Buna böyle nakışlı bayağı bildiğiniz, şöyle göstereyim yakından da, bayıldığım bir takım oldu bu. Bu az önce gösterdiğim pantolonun üstü. Ondan sonra gelelim içine. Bir de içi var bu yine setin. Şöyle. Bunu içine giyilecek yine doğduğunda. Bunlar hemşireye verilecek takımlar. Şöyle bir de ne derler? Mama önlüğü var. Ağız bezi gibi. Sonra eldivenleri var. <laughs> Eldivenler var. Sonra bir tane böyle yine işlemeli ağız bezi var. Bunlar da yani bu takımı komple hatıra olarak saklayacağım. Ahmet Han'ın da isimli takımını saklıyorum. Bunu da öyle saklayacağım. Böyle bir şapkası var bu takımın bir de. Sonra yine bu takımın bir de zıbını var. Şu şekilde çok tatlı bir zıbın. Sonra yine bu takımın yine ilk doğduğunda giyeceği tulumu. Şuna bakın. İlk bunu giyecek Allah izin verirse. Arkasında da yine böyle işlemeleri var. Önü de bu şekilde. Özellikle yaka kısmına bayıldım. Yakası falan çok şirin. Ayrıca penyesi de çok kaliteli. Yumuşacık bir penyesi var. Yine son olarak artık bu takımın şöyle bir battaniyesi var. Bu da yine hastane çantasında bizimle beraber gelecek. Bunların hepsi bir set. Buna bayıldım. Bu takımı hatta açamadım, uzun bir süre geldi ve açamadım. Çünkü bir gece öncesi çok duygulanıp ağlamıştım. Kayahan'ın bir ninnisi var, ebebeğim e diye. O ninniyi duyunca bir ağlamak gelmişti. <laughs> O yüzden bu takımı dedim ki yalnızken açmayayım. Çünkü çok duygulanıyorum. Sonra bugün mü geldi bunlar? Dün mü geldi? Şöyle bir yumuşacık battaniye, incecik. İşte Ahmet Han yaz bebeği olunca onun hep müslin battaniyeleri vardı. Bir tane babaannesi örmüştü. Çok güzel, yumuşacık, kalın. Onu da yine kullanacağız. Dönüşümlü olarak bunu da kullanacağız. Bu o kadar yumuşak bir battaniye ki. Aynı zamanda desenine de bayıldım. Deseni böyle petek gibi.
Ben biraz peteğe benzettim ve çok yumuşak. Ağız bezleri olmazsa olmaz. Ağız bezi aldım bolca. Şunlar da yine müslin bezler. Çok amaçlı mı derler buna? Müslin üçlü mendil diyor. Bunlar da yıkanacaklar yine. Şunlar çoraplar. Üzerinde Ay Mommy yazıyor. Çok hoşuma gitti. Bunlar da üçlü çoraplar. Bugün Instagram'da paylaştım hatta. Şunlar figürlü, ne derler? Figürlü zıbın. Kapşonlu mapşonlu böyle. Bu şekilde. Mickey. Mikili. Bakalım. Bunları ne zaman giydirip çekeceğim. Bunlarla çekmek için sabırsızlanıyorum. Gerçekten şöyle iki kulağı da var. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzel ya. Bunların yine etiketleri kesilecek, yıkanacak. Şu da Winnie the Pooh muydu bu? Bu da böyle şapkalı yine. Bayıldım. Şu detaylarından böyle boğum boğum. Benden çok kilolu bir çocuk çıkacağını pek zannetmiyorum ama yine de mutlu olmasını isterim tabii ki. Şuradan böyle boğum boğum iki bacak çıkacak. Çok hoş değil mi? Bu şeylere bayıldım, figürlü zıbınlara. Bunlar da yine yıkanacaklar ama bunları hemen giyemez sanırım. Biraz bunlar için etlenip butlanması lazım azıcık. Şunlar böyle sarı sarı figürlü zıbın. Yine hastaneye bizimle gelecek olan bir hastane çıkışı daha var. Bu beşli. O kadar çok çeşitli bir şey değil. Bu böyle üstü. Ben bayağı sarı almışım, farkında mısınız? Bu altı böyle. <laughs> Ayaklara bak. Sonra yine aynı takımın şöyle göstereyim. Bu ne derler buna? Filar. Fülar. İşte ağız bezi fülar. Şunda şapkası. Bunlar da şapkası böyle. Sonra bu takımın bir de eldiveni var. Bunları da koyacağım hastane çantasına. Hastane çantasına 3 ya da 4 tane böyle yedek kıyafet koymak yeterli gelir diye düşünüyorum. Yanlış düşünüyorsam beni düzeltin. Hastane çantasını da beraber düzenleyeceğiz çünkü. Çünkü ben bildiğiniz acemi oldum. Vallahi ikinci çocuk şeyi öyle olmuyormuş. Bayağı insan yine kendini ilk çocuğuymuş gibi acemi hissediyor. Çünkü her çocuk farklı. Bu da minik bir koala. Böyle yine beşli bir set. Bu şekilde. Altı. Bayıldım şunlara bile. Böyle. Bunun da yine şapkası çok tatlı. <laughs> Böyle koala şapkası. Ondan sonra ve son olarak da şöyle fiları var. Böyle. Hastanede fotoğraf çekmeyi düşünüyorum. Fotoğraf makinemi de götüreceğim hastaneye. Ona özel olarak fotoğraf çekmek istiyorum. O yüzden bir tane daha takım aldım.
Bunu Instagram'da çok görüyordum. Dur onu birazdan <laughs> göstereceğim. Anlatıp anlatıp göstermiyorum. Bu bir tulum ama sanırım bunun için de birazcık büyümemiz gerekiyor. Ve şöyle de bir şapkası var. Yani Ahmet Han'da en çok şey kullandım. Tulum. Tulum. Bayağı bir kullanışlı gelmişti yani bana. O yüzden tulumları aslında biraz daha çoğaltmak istiyorum. Çabuk büyüyorlar gerçi. O kadar da çok şey alınmaması gerekiyor. Şimdi dedim ya hastanede onun fotoğraf çekmek istiyorum diye. Evet. Şöyle bu bir tavşan takım. Tavşan hastane çıkışı. Ve arkasında da bir pomponu var. Bu şey pompon cırt cırtlı çıkıyor buradan. Yani çocuğu rahatsız eden bir durum yok. Zaten bu pompon da yatamaz. Şöyle şuna bakar mısınız? Bunun bir de çok tatlı şapkası var. Şöyle. Bunları siz de görmüşsünüzdür mutlaka. Pembesi membesi oluyor kızlara da. Ben böyle bir mavi tercih ettim. Yine aynı setin şöyle bir iç zıbını var. Tavşancığın. Ve eldivenler. Eldivenler olmazsa olmaz. Her şeyde var. Ve bir tane de şöyle açacağım bunu. Battaniyesi var. Bu şekilde. Bakar mısınız? Çok güzel ya gerçekten. Bu takımla da onu fotoğraf çekeceğim inşallah. Allah nasip ederse. O yüzden de bu takımı es geçemezdim. Bir Alper yazılı olanı doğar doğmaz giyecek diye düşünüyorum. Sonra ya da bunu mu doğar doğmaz giydiririm? Bilmiyorum, şu an çok kararsız kaldım. Doğar doğmaz giyecek. Sonra ertesi günü falan filan işte fotoğraf çekilirken bunları giydireceğim. Son kutuyu açıyorum. Evet, şu biraz büyüdüğünde bakar mısınız? Çok güzel. Bu biraz daha büyümesi gerekecek sanırım bunun için. Ama çok güzel şuradaki figürü. Geçen bir bebekte görmüştüm parkta. Ahmet Han'ı parka çıkardım. Çok yakışmış ona da. Böyle renkleri vardı. Böyle bir şey aldım. Sonracığıma burada bir tane daha hastane çıkışı var. Ama bu düz mavi bir set. Dümdüz yani. Şöyle göstereyim size hatta. Bu şekilde dümdüz hastane görevlisi gibi. Mavi bir set. Bunun bir de böyle alt. Şuna bakar mısınız? Böyle kilot mu olur? Çok tatlı bu kilotta. Şöyle göstereyim. Kızlar gerçekten yani son bir haftada alabildiklerim bunlar. Bence artık daha da almasam iyi olacak. Çünkü çok hızlı büyüyorlar zaten. Bundan herhalde Başka siparişim yok diye hatırlıyorum. Bunlar da herhalde bu kadar. Zaten bir de Ahmet Han'da kalanlar da vardı. Ahmet Han'dan kalanlar da vardı. Bayağı bir şey yapar diye düşünüyorum. Bizi rahatlatır. Ama işte dedim ya, kış bebeği yaz bebeği farkı var bizde birazcık. O yüzden böyle kampanyalı uygun falan denk geldiği zaman muhakkak alıyorum, kaçırmıyorum. Size göstermek istediklerim bunlardı bugün. Bir de arkamda beşikte bir tane battaniye var. Dur onu da getireceğim şimdi. Şu bir örme battaniye, o kadar yumuşak ki bunu aynı zamanda koltuk şalı olarak bile kullanabiliriz bence. Çok güzel bir battaniye. Çok hoşuma gitti bu. Yine bebek battaniyesi. Bunu sevdim. Bunu bayağı bir kullanacağız. Net. Şu da iki taraflı battaniye. Böyle battaniye ilk defa görüyorum bu arada. İçi şöyle. Bakın. İçi bu şekilde. Dışı da böyle pandalı mandalı. Çok tatlı dışı. Aynı zamanda bu battaniyenin bir de şeyi var. Ne derler ona? Çok amaçlı bir bez de koymuşlar yanına. Şöyle. Bu şekilde. Battaniyeler de bu kadardı. Yeni olarak bu. Az önce gösterdiğim petek gibi olan bir de bu var battaniye olarak. Zaten hastane çıkışlarında battaniyeleri oluyor. Battaniyeleri çok kullanıyorum açıkçası. Bayağı elim kolum oluyor. İşte bir yere gidiyoruz. Altını değiştireceğim zaman falan hemen böyle battaniye seriyorum. Her yere koymuyorum mesela ben. Ahmet Han'ı da öyle yapmıştım. Her yere koymuyorum. Mutlaka bir şey serip öyle çocuğu üstüne koyuyorum. O yüzden battaniyeleri mutlaka her çantamda bulunduruyorum. Her çantamda birer battaniye şeklinde öyle dolaşıyoruz. Yalnız ben küçük çantayla gezmeye epey alıştım. Şimdi tekrardan büyüğe <laughs> döneceğiz. Nasıl döneceğiz bakalım. Bir de kıyafetten ziyade bizim baby nestler aldım Alper için. Baby Nest Ahmet Han'da kullanmadım. Yine Ahmet Han'da Baby Nest var mıydı hatırlamıyorum bile. O yüzden onda kullanmadım ama bunda çok kullanışlı olduğunu söyleyen arkadaşlarım oldu. Hatta Instagram'dan da sormuştum, hani bu gerçekten kullanışlı ve lazım bir şey mi? Elbette ki lazım bir şey değil ama çok kullanışlı olduğunu söylediler. O yüzden de Baby Nest aldım. Onu da göstereyim size. Şimdi Baby Nest'i de gittim getirdim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu an burayı bir görseniz nasıl toplayacağım onu düşünüyorum. Bu Baby Nest'ler böyle set halinde satılıyorlarmış. İşte emzirme minderi var. Aynı zamanda oturma minderi olarak da kullanılıyor biliyorsunuz bunları. Şöyle. Önü bu şekilde. Arkası da bu şekilde. Desen desen renk renk vardı. Ben bunu seçtim. Çok hoşuma gitti bu. Hem böyle oturtmaya çalışırken de işte mama falan yedirirken, içirirken bir şeyler buraya böyle yatırdığınızda çok kullanışlı olur. Bundan Ahmet Han'ın da vardı. Ondan sonra onu bir arkadaşıma verdim diye hatırlıyorum. Şöyle bir tane ne derler buna?
Puset örtüsü. Biz puseti de çok kullandık. Pusetin üstünde hep battaniyesi vardı Ahmet Han'ın. Puset örtüsü diye bir şey varmış. Onu da şimdi tanımış olduk. Şöyle önden açılıyor. Şu an pusetimiz aşağıda değil, çatıda. Bu şekilde puset örtüsü varmış. Bu da yine bayağı bir kalın, rüzgardan rüzgardan korur diye düşündüm. Sonra şu yine pusetin ve bebek arabasının içine yerleşecek böyle yumuşacık bir oturma minderi. Şöyle bir baby nest var. Bununla evin her yerine taşıyacağım onu. Bu şekilde hem böyle çok rahatlık olduğunu söylediler. Şöyle. Tabii bu saplar yani sağlam duruyorlar ama saplara güvenip de çocuğu taşımam herhalde. Bilmiyorum. Çok sağlam duruyorlar. Böyle çok da rahat, pofidik bir şey. Çok hoşuma gitti. Deseni falan, işte dikimi bilmem nesi her şeyle çok hoşuma gitti. Arkası zaten böyle biraz düz. Önü de bu şekilde bir yatak mı diyeyim? Yatak. Bizim zamanımızda baby nest mi vardı Serpil? Mindere koy çocuğu uyuyordu işte diyeceksiniz şimdi. Şu, bunu gördünüz. Anne bebek çantası. Şurası işte termoslar için olan bir bölme. Bunu detaylı göstermeyeceğim çünkü daha önce gösterdim size. Şu da Trendyol'dan almıştım. Bunu gösterdim hatta size. Bunun yani gerçek kaliteli olan modeller çok pahalı. 260, 280, 300 falan filan. Yani abartmıyorum. Ama ben bunu sırf hani böyle heves ettiğimden mi diyeyim artık. Böyle bir çantayı kaça aldım? Geçen 39 liraya düştü. Ben 49'a aldım. Yine şeyden, Trendyol'dan aldım. Buna da kendi eşyalarımı koyacağım hastaneye giderken falan diye düşündüm. Böyle kahverengi sapları var ve bence yani o kadar para vermeye gerek yok diğerine. Sırf hani orijinal diye. Bu da benim işimi görür gibi geliyor. Bununla hastanede işte lohusa takımı, yani benim ihtiyaçlarım. Şunda da bebeğin ihtiyaçları olur. İki çantayla gider döneriz diye düşündüm. Ay o kadar çok konuştum ki. Şu an ağzım yoruldu yani. Beklediğim bir takım bir de emzik falan almıştım. İşte bu bebek manikür setleri falan, onlardan almıştım. Onlar var. Onlar falan geldiğinde de yine sizlere gösteririm ayrıntılı olarak. Şimdilik hazırlıklarımız bunlardı. Aldıklarımı umarım beğenmişsinizdir. Sizlere de fikir olması açısından böyle ufak ufak hazırlıklarımı da tek tek göstereyim istiyorum. Hem bir de böyle bana da hatıra kalsın. Bunları yıllar yıllar sonra izlediğimizde işte duygulanır oturur izleriz. Ahmet Han'ın hele şeyi vardı, anı defteri vardı. Ahmet Han'a yazmıştım.
Buna yazamadım. Yani açıkçası ikinci çocuk birinci gibi olmuyor. Birinciye çok özeniyorsunuz, çok fazla ilgileniyorsunuz. Tek düşünceniz o oluyor falan ama ikinciye de birinciyle ilgilenmekten aklınıza gelmiyor. Ben şu an hamileliğimin 35. haftasının içindeyim ve bu zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Çünkü sürekli olarak ilgilenmem gereken, sorumlu olduğum bir çocuğum var, Ahmet Han. Sürekli olarak onun peşinde koşturayım. İşte bugün şöyle yapayım, bugün beni biliyorsunuz zaten. Vloglarda bile çok kez bebekten bahsetmiyordum. Ancak daha artık sona yaklaştık ve ancak kendime <laughs> geldim. Dedim ki sen hamilesin, kendine gel. Bu çocuğa da bir şeyler al, hazırlık yap. Daha hastane çantam hazır değil. Onu da hazırlayacağım mesela. Benimle beraber aynı haftada olan arkadaşlarım doğum yaptığını duymaya başladım tek tek. O yüzden bir böyle sıkıştım. Şimdi işte bunları hemen halledeyim de eksikleri erkenden, yani bence erkenden hemen halledeyim, kurtulayım, üstümden bir yük kalksın istedim. Birinciler daha farklı ama ikinciler ondan biraz daha farklı oluyormuş. Her çocuk kendine özel işte. Neyse, Allah sağlıkla kucaklamayı nasip etsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Heyecanıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kilo almış mıyım? Bir de onu yazar mısınız? Yanaklarım biraz böyle penye şal kullandığım için kafama yapışıyor ya bu. Yanaklarım böyle dolu dolu gözüküyor ama kilo almış mıyım onu da yazın, merak ettim. Ben biliyorum ama sizin bakayım düşünceniz nasıl, onu da merak ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bu kaçıncı teşekkürüm bilmiyorum. Çenem düştü. Saat 1. Hoşçakalın.